Herkese merhaba, Storm 4 Rehber serimize hoş geldiniz. Bu videoda birkaç savunma taktiği anlatacağım. Combo dışında herhangi bir saldırıyı yön tuşuna basmadan kavarimlediğinizde olduğunuz yere kavarimi atarsınız. Bunu rakip size tuzak kurmak için kullanabilir. Hiç yön vermeden kavarimi yapmak iyi değildir. Kavarimi yaparken yön tuşuna basarsanız bastığınız yöne doğru kavarimi atarsınız. Bunu kavarimi tuzaklarından kurtulmak ya da rakibe yaklaşmak için kullanabilirsiniz. Combo saldırılarını bloklarken boşluk arasına tilt atıp kaçabilirsiniz demiştik ama bunun için karakterinizin tiltinin hızlı olması lazım. Karakterinizin tilti yavaşsa da çok hızlı bir şekilde tilt atıp switch ile beraber hızlı counter atabilirsiniz. Yerdeyken mesela rebound alamadan yere düştüğünüzde ya da counter'dikten sonra karakter yerde kaldığında dokunulmaz değildir, hasar alabilirsiniz. Ama sadece bazı saldırılar yerdeki rakiplere vurur. Shurikenler, patlayıcı bombalar ve bazı jutsular. Yerde hasar aldıktan sonra karakter direkt ayağa kalkar. Bunu rakibiniz direkt ayağa kalksın diye kullanabilirsiniz. Bazı saldırılardan sonra rakibi hızlıca kaldırırsanız da bir süre kilitlenir. Yerden ayağa kalkarken karaktere yön verebilirsiniz. Düz kalkmak neredeyse hiçbir zaman iyi değildir. Kalkarken karakter dokunulmazdır ama rakip kalktığınızda nerede olacağınızı kesin olarak bildiği için saldırını da ona göre rahatlıkla hazırlayabilir. Bu yüzden kalkarken yön tuşlarıyla yuvarlanarak kalkacağınız yeri rakibin tahmin etmesini zorlaştırabilirsiniz. Saldırılardan kaçınabilirsiniz. Rebound alırken veya ayağa kalkarken animasyonu switch ile, jutsu ile veya chakra dash'e iptal edebilirsiniz. Switch tekle iptal ederseniz chakranız gitmez. Ama bunu yaparsanız dokunulmazlığınızı kaybedersiniz. Bu yüzden bu dokunulmazlığı kaybetmek her zaman en iyi seçenek olmayabilir. Rakibiniz yerden kalkarken baskı kurmak önemlidir. Bunu Jutsu Switch ile, Jutsu Buffer'la, dash'inizi rakibinin burnunun dibinde durdurarak yapabilirsiniz. Orası size kalmış. Ninja Dash'iniz rakip yerden kalkarken yuvarlansa bile rakibi takip eder. Yer seviyesinde olduğunuz için de hemen combo başlatabilirsiniz ama bunu Chakra Dash'e denemeyin. Dokunulmazlık bazı saldırıları blokladıktan sonra da olur. Ama bu süre çok kısa sürelidir. Mesela Hinata'nın güçlendirilmiş uzak mesafe jutsusu, Madara'nın Flamed Out Singing jutsusu, Hashirama'nın shurikenleri. Havada savuşturma hareketi yaparken atılan shuriken'de çaprazlara yön vermek sizi biraz daha hızlı uçurur. Hızlı counter taktiğiyle de ayağınız yere basar basmaz counter atabilirsiniz.
Diyelim ki yerde takip özelliği yüksek olan bir hareket var, mavi dash var ya da herhangi bir sebepten dolayı havada uzun süre kalmak istiyorsunuz. Zıplama tuşuna basılı tutarak havada daha uzun süre kalırsınız. Yere düşmeye başlamadan önce çakra ışıklarınızı yakarsanız o da kısa süreli de olsa sizi birazcık havada tutar. Savuşturma hareketi yaparsanız yere hızlıca inersiniz ama savuşturma hareketiyle shuriken atarsanız daha uzun süre havada kalırsınız. Şimdi senaryo örneği vereyim. Yerde The Last Naruto Jutsu var. Üstüne zıplıyorsunuz zıplamaya basılı tutarak. Ama rakip size dash atmaya başlıyor. Chakra Dash'in ışığını açın ama hemen dash atmayın. Çünkü dashleriniz hemen çarpışırsa ikiniz de yere çivilenirsiniz ve Jutsu yine vurur. Bunu bekletip dash atabilirsiniz. Dash'i blokladıktan sonra siz kendi dash'inizi atabilirsiniz ya da bekletebilirsiniz. Havada süzülüp dash yiyeceğiniz anda çapraza savuşturma hareketi ve shuriken atabilirsiniz. Havada switch atarak da havadaki sürenizi arttırabilirsiniz ama bu risklidir çünkü havada switch attıktan sonra bloklayamazsınız. Bazı karakterlerin hava kombolarının bazı noktalarında chakra dash atarsanız ya da saldırıları bilerek yavaş yavaş basıp saldırıyı ertelerseniz ve ıskalarsanız rakip yere inene kadar sersemler ve tuşa basamaz. Bununla hava kombolarından yer kombolarına geçebilirsiniz. Ama bunu her karakterde deneye deneye bulmak zor. İnternetteki karakter rehberlerine bakıp bu noktaları oradan bulabilirsiniz. Bazen havada hasar aldığınızda yere inerken landing frames yersiniz. Bunu rakibe karşı kullanarak bazı kombolarda Storm 3 tarzı ultiler atabilirsiniz. Ancak bunu önlemenin bir yolu vardır. Havada bu şekilde bloklayamazsınız, dash atamazsınız ama shuriken atabilirsiniz. Shuriken'i rakibin hareketini bölerek bu saldırıları savuşturabilirsiniz. Ancak shuriken'i yanlış harekete karşı atarsanız başınız yine belada olur çünkü shuriken attıktan sonra da yerde landing frames yersiniz. Bunu rakibin bullshit kombolarını tamamlamasını engellemek için de kullanabilirsiniz. Bazı hava kombolarının son vuruşunu bloklayabilirsiniz. Ama bu bloğa basılı tutsanız da her zaman olmaz. Eğer rakibiniz bunu biliyorsa ve havada blokluyorsa son vuruşu yapmadan önce chakra shuriken atıp gardını manipüle edebilirsiniz. Desteğinizin sizi strike back'ten kurtarmasını istiyorsanız desteğinizin full olması gerekir. Ama desteği sizi koruması için kullanmak sadece barın yarısını götürür. Rakibinin strike back'i aktifse ve rakip sizi uçuracaksa desteğinizi çağırmayın. Strike back tetikleneceği için komple bir barı çöpe atmış olursunuz. Ama bazen strike back'i kasıtlı olarak yiyip sonra desteğinizi çağırabilirsiniz.
Savunmak için gelen harekete üstün ya da eşit öncelikli bir hareket yollayabilirsiniz. Mesela gelen Jutsu'ya Inferno Fireball atabilirsiniz. Inferno Fireball Jutsu'ların içinden geçer. Chakra Dash'i dodge'layamayacak gibiyseniz de siz de Chakra Dash atıp çarpıştırabilirsiniz. Desteklerinizi sizin yerinize hasar alması için Dash Switch ya da Ninja Dash Switch şeklinde yollayabilirsiniz. Yerde grab buffer yapıp desteğinizin sizin ve rakibiniz arasındaki dash yolunu kapatmasını sağlayabilirsiniz. Bunların hepsi tabi seçenek. Saldırı savuşturmanın birden fazla yolu vardır. Artık hangisini nerede, ne zaman kullanacağınız size bağlı.